Esselamu Aleyküm. Virüsle, hastalıkla, mikropla, bakteriyle ve benzeri mahluklarla imtihanımızda çok hatırlamamız gereken, birbirimize hatırlatmamız gereken en önemli hakikatlerden birisi şudur. Biz virüsle, mikropla imtihanımızda başıboş ejderha gibi bir hayvanla, mahlukla mücadele etmiyoruz. Yıldızlar gibi virüslerde, bütün kainatla beraber mikroplar da doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın emri altındadır. Her şey her an Cenab-ı Hakk'ın mutlak hakimiyeti altındadır. Biz virüsün de, mikrobun da, bakterinin de, her şeyin de Cenab-ı Hakk'ın emrinde olduğuna şahit olarak virüsle, hastalıkla ilgili yapmamız gereken işi elbette yapmalıyız. Çünkü Cenab-ı Hak bizi bazen vücudumuzdaki bir azayla, bazen dışarıdan bir mikropla, bakteriyle, bazen zenginlikle, bazen fakirlikle imtihan ediyor ve şu kısacık dünyada ebedi saadete hazırlıyor. Dolayısıyla virüsle, mikropla alakalı imtihanımızda karşımızda Cenab-ı Hakk'ın emrini dinleyen, daima Cenab-ı Hakk'ın emrine göre vaziyet alan bir mahluk var. Ben de imtihan ediliyorum. Vücutta Allah'ın emaneti, vücudumuzu korumamız da bizim imtihanımızın bir parçası. O halde ben kendimi korumaya çalışmalıyım. Kendimi koruma gayretlerinin de bir nevi ibadet olduğunu, fiili dua olduğunu bilmeliyim. Karşımda başıboş, kendi halinde serseri gibi dolaşan bir hayvan yok. Yıldızlar gibi Cenab-ı Hakk'ın emriyle hareket eden mahlukat var. Bunu bilmek biz nasıl etkiler? Şöyle etkiler. Nasıl ki rızkımızın alnımızda yazıldığını, rızkımızda içeceğimiz suda, yiyeceğimiz ekmekte, buğdayda, arpada adımızın yazıldığını bilince rızık aramak ne kadar kolay, ne kadar sevimli bir iş haline gelir. Böyle karanlıkta rızık arayan değil de aydınlık bir ortamda, emniyet içinde adının yazıldığı rızkı arıyor olmak insanın ruhen, kalben muazzam bir yükten kurtulmasına vesile olur ve kimsenin ayağına basmadan, telaşlanmadan rızkını arar. Çünkü bilir ki adının yazıldığı rızık Cenab-ı Hakk'ın sevkiyle kendisine doğru sevk ediliyor. O insan da adının yazıldığı rızkı arıyor. Aynen bunun gibi. Biz virüsle, mikropla imtihanımızda bilmeliyiz ki başıboş bir ejderha denen hayvanla imtihan edilmiyoruz. Biz güneş gibi, ay gibi, yıldızlar gibi Cenab-ı Hakk'ın mülkünde, dünyada Cenab-ı Hakk'ın emrini dinleyen, Bir hayvanla, bir mahlukla imtihan ediliyoruz. Felak suresini dikkatlice okuyalım, anlamaya çalışalım. Allah'ın yaratmış olduğu mahluktan korktuğumuzda yine Allah'a sığınacağız. Aslında Allah'ın yarattığı bir mahlukun bizi korkutmasının, Cenab-ı Hakk'ın buna izin vermesinin en önemli bir sırrı bizim Cenab-ı Hakk'a sığınmamızdır. Cenab-ı Hakk'ı hatırlamamızdır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı unutmak ruhen karanlıkta kalmaktır. Cenab-ı Hakk'ı hatırlamamıza, ona sığınmamıza vesile olduğunda virüsle, hastalıkla imtihanımızda biraz ağlasak da, üzülsek de, incinsek de ruhumuz, kalbimiz, vicdanımız sevinir inşallah. Çünkü insanın Cenab-ı Hakk'ı hatırlaması, Cenab-ı Hakk'ı hatırlamasından dolayı ruhunun manen gıdalandırılması insan bedeninin havayı teneffüs etmesi gibidir. O halde virüsle alakalı imtihanımızda bütün mahlukat emir altındadır. Her şey Allah'ın emriyle hareket ediyor. Dolayısıyla biz bu vesileyle dille ve fiili duamızda Cenab-ı Hakk'a sığınmalıyız. Vazifemizi güzel yapmalıyız demeliyiz. Ancak bir şey var. Virüsün, mikrobun, bakterinin, yıldızların ve her şeyin Cenab-ı Hakk'ın emrini dinlediğini, başıboş olmadıklarını keşfetmek için kendimizin başta beş vakit namaz, Allah'ın emirlerini dinlememiz lazım. İnsan dış alemi, mikropları, virüsleri kendi hayat tarzından seyrediyor. Nasıl yaşıyorsak mahlukatı öyle görüyoruz. Eğer biz Cenab-ı Hakk'ın emirlerine riayet etmezsek, eğer biz nefsimizin arzularının peşine koşarsak, o zaman virüsün de mikrobun da başıboş olduğunu zannetmeye başlarız. Virüsün, bakterinin, etrafındaki mahlukatın başıboş olduğunu zanneden bir insan daha bu dünyada manevi cehenneme düşer. Cenab-ı Hak emirlerine riayet ederek bütün mahlukatın onun emirlerine göre hareket ettiğini görmekten hissemizi, bu ulvi hakikate şahitlikten hissemizi arttırsın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.